Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Fen Bilimleri ders kitabı sayfa altmış altıyı işleyeceğiz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki görsellerden hangilerinde fiziksel anlamda iş yapıldığını bulunuz ve bunun sebebini altındaki noktalı yerlere yazınız. A. İş yoktur. B. İş vardır. C. İş vardır. D. İş yoktur. Aşağıdaki numaralandırılmış görsellerin numaralarını kullanarak verilen soruları cevaplayınız. Yukarıdaki varlıklardan hangilerinin kinetik enerjisi vardır? A. bir, üç, beş, altı. Yukarıdaki varlıklardan hangilerinin çekim potansiyel enerjisi vardır? B. bir, dört. Yukarıdaki varlıklardan hangilerinin esneklik potansiyel enerjisi vardır? C. iki, beş. Yandaki şekilde ağırlıkları verilen topların bulundukları raflarda sahip oldukları çekim potansiyel enerjilerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. üç, iki ve bir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.